Hakkı, kul hakkı hocam diyorsun ama bir de kamu hakkı var. Devletin, kamunun, bütün milletin hakkı olan haklar var. Mesela bir gün, bunu ben çok önemserim. Bunu söyleyip hocamıza sözü vereceğim. Bir gün zekat hurmaları getirmişler. Zekattan toplanan hurmalar. Bunlar biliyorsunuz Beytülmal'e, devletin hazinesine getiriliyor araziden insanlar zekat olarak. Bir gün o peygamberimizin torunlarından Hasan veya Hüseyin, onu emin değilim ama bir tanesi ağzına atmış o zekat hurmalarından. Hazreti Peygamber görür görmez hemen parmağını ağzına takmış almış hurmayı oradan. Sahabe demiş, ne oluyor ya Resulallah? Zekat hurmasını ağzına attı çocuk. O, Efendimiz o çocuktur ya, masumdur. Bir şey yok. Benim ahvadım, çocuklarım haram yiyemez demiş Hazreti Muhammed. Burada kamu hakkını görüyorsunuz. Kamunun malına el uzatan diyerek demiyor bak masum bu çocuk ya bir şey olmaz demiyor Allah'ın peygamberi. Bizim esas muallimimiz, örnek modelimiz peygamberimiz. Şimdi bu çerçevede hocamıza diyoruz ki hocam bu kamu hakkının ne kadar ağır bir şey olmalı ki peygamberimiz bu kadar hassas davranmış. Biraz açar mısınız hocam?
Evet, kamu hakkı deyince az önce ifade ettik, o kaldırımları söyledik ama onunla beraber asıl işin temelinde helal lokma geliyor.
Evet.
Sizin de ifade ettiğiniz örnekte olduğu gibi.
Evet.
Hemen aklımıza da Hazreti Ömer'le sütçü kız geliyor.
Ay ne güzel bir anlatın hocam onu.
Yani gece Medine sokaklarını dolaşırken anneyle kızının konuşmalarına şahit olur. Pek çok izleyicimiz bunu biliyor ama tekrarında fayda görüyorum. Annesi kızına diyor ki kızım şu sütümüze biraz su kat da ilave et, sütümüz artsın.
Kiloda ağır gelsin.
Yani biraz para kazanalım, cebimiz şişsin falan. Anne diyor bilmiyor musun Halife Ömer süte su karıştırmayı yasakladı. Ya kızım diyor gecenin bu vaktinde Ömer bizi nereden görecek? Ha bu arada şöyle bir mesaj da verelim yöneticilerimize. Bakın gece Medine sokaklarını dolaşırken diyorum. Yönetici yönettiği insanlardan haberdar olmalı.
Kontrol etmeli.
Yani kontrol etmeli. Bir taraftan da aç, sefil neyse var mı onların?
Varsa takip etmeli.
Tabii o koca karıyla Hazreti Ömer'in hadisesini de bilirsiniz yani. Habire tencerede taşları karıştırıyor da diyor ya yani eğer sen gelmezsen Ömer senin halini nereden bilecek?
Taş kaynağı. Bilecek.
Madem bilmeyecekti niye başımıza halife oldu diyordu ya.
Evet hocam.
Yani yönetici yönettiklerinden sorumludur. İşte anneyle kızın bu konuşmasına şahit olunca kalbi ilmek ilmek Allah korkusuyla nakış nakış işlenen o kızcağız ertesi gün gidip oğluna istiyor ya. Sonrasında da işte ikinci batından Ömer bin Abdülaziz dünyaya geliyor. Ki biz Ömer bin Abdülaziz'i de dedesi gibi son derece adalete, kamu hakkına riayet eden biri olarak biliyoruz. Hani izleyicilerimizin çoğu işte Hazreti Ömer Efendimiz devletin işlerini görürken devletin mumunu kullanırmış, kendi işini görürken kendi mumunu falan gibi ifadelerde bulunurlar ya.
Bu Ömer bin Abdülaziz.
Aslında Hazreti Ömer değil o.
Yani Ömer değil, aynı dedesi gibi adaletiyle bildiğimiz yönetici olduktan sonra, o kamuya idareci olduktan sonra son derece o sorumluluğu yüreğinde hisseden birisi.
O da adil bir insan. Evet.
Bakın şu anda kamuda çalışan bütün kardeşlerimize, şahsımızda dahil, siz, biz hepimiz için geçerli olan bu. Yani kamunun kaynaklarını kullanma konusunda öyle hovardaca davranmamak lazım ki bu bir vebaldir yani. Hani derler ya, eskiden 70 milyonun hakkı vardı, şimdi 83 milyonun hakkı vardır bu konuda. Ömer bin Abdülaziz soğuk bir kış gününde sabah namazı için hani kalktığınız zaman şöyle sıcak su ararsınız ya, hizmetlisi de birkaç gün böyle sıcak su getiriyor. Bir gün iki gün neyse, üçüncü gün herhalde aklına geliyor ki, diyor sen bu suyu nereden getiriyorsun böyle bu kış gününde soğuk suyu falan.
Evet.
Efendim diyor, Beytülmal işte devlet hazinesinin mutfağında ısıttım geliyorum falan. Eyvah diyor, sen bizim suyumuzu ifsad etmişsin diyor. Fesat karıştırmışsın suyumuza. Yani bir şahsi bir iş belki.
Evet.
Neticede abdest alması falan. Netice itibariyle kaç gündür ısıtıyorsun? İşte 3 gündür. 3 günde ne kadar su ısıtacak yakıt gider onu hesaplattırıp Beytülmal'e geri ödeyen bir Ömer bin Abdülaziz'i görüyoruz. Dedesi gibi adil olan.
Çok. Evet.
Hal böyle olunca işte bu kamu hakkına son derece riayet etmemiz gerekiyor değerli hocam.
Hocam bir de şu Hayber Cengi'nde bir şey anlatıyorlar. Peygamberimizin çok hassas olduğunu, hani bir adam şehit oluyor, insanlar ona özeniyor, imreniyor. Ne güzel diyor, cennete gitti. Peygamberimiz öyle demeyin diyor. Tabi Cebrail bildiriyor ona. O cehennemde diyor. Neden diye soruyorlar.
Hı hı.
Çünkü diyor ganimet mallarından bir kilimi veya bir heybeyi söylemeden, haber vermeden aşırmış. Bundan dolayı şimdi bir küçücük bir kilim, hani deminki şeyde anlattık ama bir şehitliği iptal edebilecek kadar ağır bir vebal olduğunu anlıyoruz buradan, değil mi hocam?
Önemli. Önemli. Elbette, elbette. Yani bu kamu hakları, kul hakları çerçevesinde ciddi manada hassas olmamız gerekiyor değerli hocam.
Evet. Hocam cümleniz var mıydı?
İsterseniz yok, bir ilahi daha dinleyebiliriz tabii.
Bir ilahi alalım mı? Bir rastnameleri alayım.